Arkadaşlar öncelikle kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün yani günaydın ayrıcalıkla. Bugün saat şu an 10.35 ve bana kim yazdı? Sizce kim yazmış olabilir? Traffic Lighted yazdı arkadaşlar. Sabahın 10.30'unda bana Traffic Lighted merhaba Ela yazdı. Ve ben direkt kamera kaydını başlattım. Olacakları direkt sizinle görmek için arkadaşlar. Yani ben direkt kamera kaydını başlattım. Neler diyecek bilmiyorum şu an. Gerçekten bilmiyorum yani. Traffic Lighted'in de bana yazmasını gerçekten çok şaşırdım arkadaşlar. Neyse daha fazla uzatmadan. Bu arada yorumlara Traffic Lighted yani trafik kafa yazan herkese kalp atıyorum. Kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmayın. Bu video artı 1500 like bekliyorum arkadaşlar. O zaman daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an Traffic Lighted'in sohbetindeyim. Merhaba Ela, sana birkaç sorum olacak, acil bak yazmış. 10.34'te yazmış ve şu an 10.36 gördüğünüz gibi. Ben direkt zaten ekran kaydını başlattım. Kamerayı falan açtım yani direkt. Sana birkaç soru olacak, acil bak yazmış. Merhaba trafik kafa. Bana ne sorun olacak söyle bakalım. Acaba ne sorusu olacak arkadaşlar? Görüyorsunuz ki trafik kafanın da profil resmi de bu arkadaşlar. Siren kafa ile işbirliği mi yapıyorsun? Arkadaşlar biz bayağıdır Siren Kafa ile görüşmüyoruz bile yani, ne işbirliği, ne alaka şimdi Siren Kafa ile işbirliği yapma falan. Yani biz bayağıdır Siren Kafa ile görüşüyor muyuz? Bayağıdır Siren Kafa ile uğraşıyor muyuz? Hayır. Siren Kafa ile işbirliği mi yapıyorsun? Hayır yapmıyorum. Bunu sana kim söyledi? Çabuk söyle. Bunu sana kim söyledi? Arkadaşlar bunu ona kim söylemiş olabilir? Bekka'yla ayrıldık, düşmanız, sizden nefret ediyorum. Arkadaşlar trafik kafa bugün bildiğiniz nefretle uyanmış. Gördüğünüz gibi nefretle uyanmış yani. Görüyorsunuz ya, Bekka'yla ayrıldık, düşmanız, sizden nefret ediyorum diyor. Siren kafayla işbirliği mi yapıyorsun? Zombi kralla düşman mısın? Bekle de benim sorumu yanıtla. Siren kafayla işbirliği yaptığımı kim söyledi sana lan? Arkadaşlar Siren kafayla işbirliği yaptığımı kim söyledi sana lan yazdım. Ve şu an mesajımı gördü fakat yazmıyor. Şu an yazıyor. Zombi kralla düşman mısın? Sizi öldürecek. Oha. Sizi öldürecek ne ya? Kim söyledi sana Siren kafayla işbirliği yaptığımı? Söyleyecek misin artık?
Sizi öldürecek. Arkadaşlar siren kafa da bizi öldürecekmiş. Bekka ile aram nasıl? Arkadaşlar bu bizim sorularımızı yanıtlamıyor. Benim sorularımı yanıtla acil. Acil. Sana siren kafayla işbirliği yaptığımı kim söyledi? Kanka yazalım bir de. Kanka. Kanka yazalım bir de. Kim söyledi? Arkadaşlar demiş ki söylemeyeceğim. Söylemeyecek misin artık? Söylemeyeceğim. Sizden nefret ediyorum. Bizden neden nefret ediyorsun? Biz sana ne yaptık? Şerefsiz. Biz sana ne yaptık? Şerefsiz bu saatte bana yazıyorsun. Bu saatte bana yazmaya hakkın yok. Yürü git lan. Mal. Arkadaşlar bu saatte bana yazmaya hakkı yok ya. Sabahın saat daha 10.30 yani. Bu saatte bana neden birkaç sorusu olsun? Yanında falan birisi var bunun kesin. Yanında bunun birisi var arkadaşlar. Kesin net söylüyorum yani. Bunun yanında birisi var. Evine geleceğim. Nah gelirsin. Geri zekalı seni. Arkadaşlar Traffic Light'in evine geleceğim falan filan diyor. Blöf atıyor tabii her zamanki gibi. Yanlışlıkla yere girdim. Ben de nah gelirsin gerizekalı seni yazdım. Nasıl geleceksin? Siren kafayla işbirliği yaptığımı sana kim söyledi? Eğer bana söylersen Bekka'yla uğraşıp onu öldürmeye çalışacağım. Evine gelip öldüreceğim seni. Arkadaşlar siren kafayla işbirliği yaptığını sana kim söyledi dedim, söylemeyeceğim diyor. Eğer bana söylersen Bekka'yla uğraşıp onu öldürmeye çalışacağım dedim. Eğer söylersen Bekka'yı beraber öldürebiliriz. Olur mu? Arkadaşlar bugün trafik kafa biraz sakin gördüğünüz gibi. Sadece bana biraz çok soru soruyor bugün. Eğer söylersen Bekka'yı beraber öldürebiliriz olur mu dedim. O da şu an hala yazıyor arkadaşlar, yazıyor şu an. Söylemeyeceğim demiş. Siren kafayla işbirliği yaptım sana kim söyledi? Siren kafayla falan işbirliği yapmıyorum ben. Ve siren kafayla trafik kafa zaten birbirine düşman biliyorsunuz ki arkadaşlar. Hayır söylemeyeceğim, evine geleceğim. Hadi gel de görelim lan. Ben koronayım. Sana da korona bulaştırırım.
Kendin bilirsin. Ölürsün koronadan, benden değildir. Arkadaşlar ben koronayım diye blöf attım. Koronayım evime gelmesin diye, biliyorsunuz ki yani. Ben de böyle bir blöf atayım dedim. O evine geleceğim diye blöf atıyorsa biz de böyle bir blöf atalım yani. Ben koronayım. Eğer gelirsen kendin bilirsin. Gelirsen ölürsün dedim. Geleceğim mi hala lan? Şerefsiz. Mesajlarıma yanıt ver. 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 Arkadaşlar mesajlarıma yanıt vermiyor gördüğünüz gibi. Bu trafik kafa çok değişik, delirmiş sanırım. Sen ne içtin de böyle bugün biraz sakinsin? Sen hep beni tehdit ederdin. Bugün çok sakinsin. Bekka ile ayrıldın, diğerleriyle düşmansın sen. Of, ne dedi? Bekka ile ayrılmışlar arkadaşlar. <gasps> Trafik kafayla Bekka? Aa! Evime gelip öldüremezsin beni koçum. Yürü git işine. Sen Bekka'yla sevgili mi oldun? Sizden nefret ediyorum. Rüyanda beni filan gördün sanırım. Sabahın köründe yazıyorsun. Arkadaşlar rüyasında falan beni gördü sanırım. 10.30'da gelip bana merhaba Ela, sana birkaç sorum olacak falan filan yazmış yani. Bir de biraz bugün sakin gördüğünüz gibi. Rüyanda beni filan gördün sanırım, sabahın köründe yazıyorsun dedi. Sizden nefret ediyorum demiş arkadaşlar. Biz de onu çok seviyorduk zaten yani, hiç sevmiyoruz biliyorsunuz ki. Göreceksin, gelebilir miyim gelemez miyim? Ha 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 ha. Görürüz. Göreceğiz o zaman. Gelebilecek misin? Gelemeyeceksin tabii ki de. Bekka'yla sen sevgili mi oldun? Arkadaşlar Bekka'yla bunlar sevgili mi oldu? Bekka'yla ayrıldım diye ağzından kaçırdı. İşbirliği yapıp hepsini öldürelim mi? Oh. Arkadaşlar bu benle ne yapmaya çalışıyor? İşbirliği yapıp hepsini öldürelim mi? Benimle işbirliği yaparsan ölmezsin yazmış. Yapmazsan ölürsün. Beni sen tehdit edemezsin. Ben siren kafayla işbirliği yapıp seni öldüreceğim.
Seni öldüreceğim. Ben siren kafayla işbirliği yapıp seni öldüreceğim dedim arkadaşlar. Evine gelip öldürürüm. Seni diyor, benimle işbirliği yapmazsan seni öldürürüm dedi. Yaparsan ölmezsin benimle işbirliği diyor. İşbirliği yapıp hepsini öldürelim mi yazmış. Bekka'yla zombi kral ve siren kafayı mı öldüreceğiz? Sen beni öldüremezsin ama ben seni öldürürüm yazdı arkadaşlar. Nasıl yani? Bu beni nasıl öldürebilir ki? Arkadaşlar böyle blöf falan atıyor bu yani. Gördüğünüz gibi. Her zamanki trafik kafa. Bekka ile zombi kral ve siren kafayı mı öldüreceğiz dedim. Evet dedi arkadaşlar. Buna bir plan kuralım biz bence. Buna bir plan kuralım. Bununla plan kurup bütün... Ah! Arkadaşlar. Traffic Light Head beni görüntülü arıyor. Arkadaşlar Traffic Light Head beni görüntülü arıyor şu anda. Bakın. Traffic Light Head beni şu anda görüntülü arıyor. Ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Kapattım şu an. Kapattım şu an. Arkadaşlar Traffic Light Head, trafik kafa beni görüntülü arıyor. Bu beni neden görüntülü arıyor? Bu beni neden görüntülü arıyor arkadaşlar? Saat 10.46 beni neden görüntülü arıyor? <gasps> Arkadaşlar. Tren, trafik, kafa şu an beni görüntülü arıyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bakın. Bakın görüntülü arıyor. Yemin ederim ki görüntülü arıyor. Açsam mı bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi kapatacağım. Bakın görüyorsunuz Traffic Light. Şimdi kapatacağım. Bir kez daha aramasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Açmak istemiyorum. Gerçekten açmak istemiyorum ya. Arkadaşlar şu trafik, bakın. Şu görüntüyü görmek istemiyorum ben. Ne kadar değişik bir görüntü. Beni neden... <gasps> Evet arkadaşlar, şimdi sonuncuyu açalım. Gelin açalım. Alo. Arkadaşlar bakın. Alo. Şu anda da gördüğünüz gibi ne görüntüsünü açmış ne sesini açmış. Sadece bizi arayarak korkutmaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, kaydı da burada durdurdum. Evet, trafik kafa gördüğünüz gibi görüntülü aradı. Ama ne ses veriyor ne görüntü veriyor. Salak saçma işler yapıyor. Saatin 10.30'unda beni aramış. Değişik değişik konuşup değişik değişik sorular soruyor arkadaşlar. Daha fazla neyse arkadaşlar, ben daha fazla uzatmayacağım. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.